Değerli arkadaşlar, Kerkük her zaman Türk Milli Hareketi açısından sembol bir şehirdir. Musul ve Kerkük. Esasında Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda yaşanılan o melun isyanlar falan olmasa, İngiliz istihbaratının karıştığı ve Kürt halkını büyük ölçekte kullanmaya çalışan o Şeyh Saidler falan olmasa, belki Türkiye açısından harita daha farklı bir noktada olabilirdi. Bunların tartışmasına girecek değilim. Demirel'in ünlü bir lafı vardır. Her zaman bunu söylerim ve sizlere de gençler söylüyorum. Geçmişin çamaşırını bugünün güneşinde kurutamazsın. Geçmişte geçmiş olmuştur. Artık bundan sonrasına bakacaksın. O yüzden Kerkük'te şu anda yaşanılmakta olan olay benim için önemli. Çünkü bugünün olayı ve bugün bir başarı öyküsüne doğru gidiyor muyuz? Ona bakmam lazım. Niye? Çünkü Kerkük'te biliyorsunuz yaklaşık 7 ay önce bir yerel seçim yapıldı. Ve yerel seçim sonucunda Kerkük İl Meclisi yapılandırıldı. Çeşitli partiler aldıkları oy oranında bir il meclisi oluşturdular. Şimdi Irak yasalarına göre 15 kişiden oluşan o Kerkük İl Meclisi bir vali tayin edecek. Bir vali. Vali olacak orada ve işler yürüyecek. Şu anda Kerkük'te bütün işler yarım yamalak ve vekaleten yürüyor. Kerkük 4 defa gittiğim bir memlekettir. Güzel memlekettir. İnsanı da iyi insanlardır. Ve gerçekten büyük bir zenginliğin üzerinde, Allah o Saddam'a da yapacağını yapmıştır tabii. Büyük bir servetin üzerinde büyük bir fakirlik yaşayan bir kaderi vardır Kerkük'ün. Yani düşünsenize, dünyanın ilk keşfedilmiş, İran'dan sonraki ilk keşfedilmiş petrol yatakları hala orada kuyular çalışıyor. Ben gittiğimde savaştan hemen sonraydı. Kerküklü ikinci el bit pazarı gibi yerde ayakkabı arıyor. Yani böyle bir rezalet bir durum vardı. Şimdi tabii inşallah daha iyi toparlanmıştır, şudur budur. Şimdi tabii bu seçimde enteresan bir tablo çıktı ortaya. Yani Kürdistan Yurtseverler Birliği, bu Talabani, Süleymaniye merkezli hareket 5 sandalye kazandı. 5. Kürdistan Demokrat Partisi 2 sandalye kazandı. 15 şeyin olduğu, sandalyenin olduğu mecliste 7 sandalyeyi Kürtler kazanmış oldu. Kürt hareketleri. İki büyük parti. Bir tane de Hristiyan şeyi var, kontenjanı var. Yani onu da alsalar 8 oluyorlar ve birlikte yani Kürdistan Yurtsever Birliği ile Kürdistan Demokrat Partisi Hristiyan'ı da yanına alıp 8 oyla bir vali seçebiliyor. Fakat olmuyor. Niye? Çünkü Barzani ile Talabani arasındaki o geleneksel çatışma, üstelik bir de Türkiye var, Türkmenler var, Arap toplumu var falan. Bir türlü iş yürümüyor valiliğe doğru. Niye? Çünkü 3 tane Arap partisi kazandı, sandalye kazandı. Onların da toplam sandalye sayısı 5. 2 de Irak Türkmen Cephesi milletvekili sandalye sayısı var. Onlar da yani Türkmenlerle Araplar da 7 ediyor. Bu çerçevede vali kim olacak? 7 aydır bu iş devam etti. 7 ayda esasında tabii Hakan Fidan falan da oralara gitti biliyorsunuz. Kürdistan Demokrat Partisi yani Barzani ile Erşat Salihi'nin liderliğindeki Irak Türkmen Cephesi bir konuda uzlaştılar. Yani 2 artı 2, 4 uzlaştılar. Dediler ki biz şöyle bir derleyip toparlayalım meseleyi. Sonra 3 partiye yöneldiler. 3 Arap partisine. Fakat 3 Arap partisinin sorunu şu. Toplam biliyorsunuz ne biraz önce de söyledim 5 sandalyeleri var. Fakat bir Arap vali olacaksa o isim üzerinde anlaşamıyorlar. O isim üzerinde anlaşamıyorlar. Anlaşsalar KDP, Türkmenler ve Araplar yeni bir sistem oluşturacaklar ki bu hayırlı da bir sistem. Sonuçta bir arada yaşama, bir arada barış içinde yaşama azmini ortaya koyacak. İşte geçen gün Erşat Salihi çıktı, dedi ki 4 sandalye üstünlükle Irak Türkmen Cephesi ile Kürdistan Demokrat Partisi ortak bir cephe oluşturdu. Kerkük'te üçlü bir yönetim anlaşmasına vardık. Birinci yıl valilik Kürtlerin elinde olacak. İkinci yıl Türkmenler, üçüncü yılda Araplar bu makamı yönetecekler. Yani Arap partileri, Türkmenler ve Kürt Partisi, Kürdistan Demokrat Partisi. Şimdi burada niye Türkmenler çok önemli? Türkmenler kimin yanında yer alırsa orası üstünlük sağlıyor çünkü. Anahtar Parti Irak Türkmen Cephesi. Ve böylece yani KDP'nin 2, Türkmenlerin 2, Arapların 5, 9 sandalye. Bir de Hristiyan katılırsa 10 sandalyeli bir seçim olacak. Şimdi tabii bu PKK ile ittifakı çerçevesinde zaten Türkiye ile fiilen çatışma halinde olan Talabani grubunu, yani Kürdistan Yurtseverler Birliği'ni fena halde rahatsız etti. Onun bir sözcüsü var, Sadi Ahmet Pire. Diyor ki, Irak Türkmen Cephesi ile Kürdistan Demokrat Partisi arasında ifade edildiği gibi bir anlaşma yapıldıysa bunun başarılı olamayacağı kesindir. Bu anlaşma çerçevesinde her yıl valinin değişmesi hizmetlerin süresinin imkansız hale getirir. Kürdistan Demokrat Partisi ile, şimdi cümleye bakın, Irak Türkmen Cephesi'nin anlaşması Kürdistan'ın kalbi olan Kerkük'ün satılığa çıkarılmasıdır. Ya kardeşim, bu insanları ben Orta Doğu'da anlamıyorum. Kim tarif ediyor böyle ya bunu? Yani sen buna inanıyorsan başkasının inanmak zorunluluğu mu var yani? Birincisi ve net olanı söylüyorum. Net olanı söylüyorum. Yaşanılanları da tek tek yaşadık. Yani 2001'lerde, 2002'lerde Kerkük esas olarak bir Türkmen kentidir. Ama iki defa demografik, yani nüfusuna müdahale edilmiş bir Türkmen kentidir. Tarihsizlik orada. Saddam Hüseyin dönemi Baas Partisi Kerkük'te Araplaştırma projesini devreye sokmuş. Esasında kentli, her biri birer mühendis, öğretmen, doktor, yani meslek sahibi olan Kerkük Türkmenlerini bir kenara iterek Arap kalabalık üzerinden kentin nüfusuna hakim olmak istenmiştir. Sonra Amerikan harekatıyla beraber kentin Saddam'ın elinden çıkmasından hemen sonra orada bir Kürt yönetiminin kurulmasıyla beraber kent bu sefer Peşmerge'nin müdahalesi ve şeyine girmiştir. Etkisi altına girmiş ve bu sefer de Arap nüfusu ve Türkmen nüfusu yok edelim, orayı Kürtleştirelim kampanyası başlamıştır. Şimdi kim kime neyi anlatıyor?
Kim kime niye anlatıyor? Bunların hepsi daha 15-20 yıl içinde yaşandı. Hepimiz oradaydık. Ben 4 defa orada görev yaptım. O yüzden efendim Kürdistan'ın kalbiymiş. Ne zaman olmuş? Ne zaman olmuş? Orası bildiğin Türkmen kentidir ya. Girersin mahallelerine, Kerkük kalesinde Türkmen bayrağı asılıydı biz gittiğimizde. Olur mu öyle şey? Ama Talabani'ye göre her yer onun. Böyle de bir durum var. Bu sonuç var ya, bu ilgene, işte o bölgeyi Kürtleştirme politikasının sonucudur. Ben Kürtlere karşı falan değilim ha, onu da bilin. Ben severim Kürtleri. Kürtler bizim asil arkadaşlarımız, yol arkadaşımızdır. Yani ama ben bu tür zorlama politikalara Orta Doğu'da nefret ediyorum. Nüfus değiştirmeler, sürgüne yollamalar, adam öldürmeler, nefret bir şey ya bu. 21. yüzyıldayız, Mars'a gözümüzü dikmişiz insanlık olarak, burada birbirimizi öldürüyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi eğer bu konuda Türk Dışişleri'nin de katkısı yüksekse tebrik ediyorum. Ve bence doğru bir yol çizilmiş gözüküyor. Hoşça kalın.